Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel video çekiyorum. Ama arkadaşlar bu sefer videomda <laughs> arkadaşlar biraz donma olabilir. Çünkü arkadaşlar şu anda başka bir yerdeyim. Ve yanımda bir tane misafirim var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, kuzenim Arya var arkadaşlar. <laughs> Arya, bir şeyler söylemek ister misin arkadaşlarıma?
Evet. Elif Naz, pasta yapalım mı?
Evet arkadaşlar, zaten birazdan müşteriler gelir. Şu pastalardan ben yapıyorum arkadaşlar. O biliyorsunuz sanırım.
Hadi o zaman.
Arkadaşlar şöyle tarifi var. Önce bu sütten alıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekerlemelerde Allah. Aşırı doluyor arkadaşlar. Şefin
Çilekli elim.
Gördünüz mü? Ve sonra çilek ve bunu alıyoruz. Ne oldu şimdi? İğrenç bir şey oldu arkadaşlar. Evet, bok gibi bir şey oldu işte. Artık ne olduğunu ben de bilmiyorum.
<laughs> Kahve içirelim mi?
Aa bakın arkadaşlar, mesela bunu da ben yaptım. İlk defa yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Hadi arkadaşlar.
Hadi kahve yapalım.
Ay Allah arkadaşlar, ekran çöktü bir dakika. Ya yapma abi de. Abi de benim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bir dakika.
Ha, açıldı.
Evet açıldı. Arkadaşlar <laughs> evet video oldu ve şu anda videoyu başlatıyoruz. İyi seyirler. Evet. Bir dakika. Video çekiyoruz ya. Tamam. Arkadaşlar evet şimdi şef
Alarm çaldı. Sıra bende.
Of şef. Şef buraya bakar mısın?
Efendim.
Şef artık yani hiç kimse buradan sipariş vermiyor derken
Müşteri.
Hayır.
Anam, müşteri geldi.
Ay şef, sen de nasıl bir bağırışın var ha. Yerine otursun önce bir. Merhabalar. Sanırım kimse bakmayacak. Merhabalar diyorum. Allah. Müşteri de ağırmış. Efendim ne isterdiniz? Ben bir tane çikolatalı ekmek alacağım. Ama sakın torku olmasın. Tamam efendim.
Ekmek. Ekmek.
Ya neden yerime geçtin? Video çekiyoruz. Evet, çikolatalı ekmeğinizi hemen. Bu nasıl bir şey oldu be?
Ya abla.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Evet, hazır. Dur bir bakalım bakalım. Ana bu ne pis. Vay adam şef. Kız şef.
Efendim. Efendim.
Şimdi ben senden sandviç istiyorum.
Sandviç istiyorum.
Tamam. Evet, hazırlıyorum. Bunu açayım. Allah. Tamam. Nefis bir sandviç. Çok güzel ya. Buyurun efendim. Çok teşekkürler. Bakalım bakalım bakalım. Evet, bu da güzelmiş. Şimdi ben şeyi bekliyorum. Bir ses O zaman biz molaya girelim. Efendim, biz molaya giriyoruz. Siz burada bekleyebilir misiniz? Evet. Karnım çok acıktı. Kabak dolması mı yapsam acaba? Ne yapsam? Bu ne ya? İğrenç. Hiç sevmedim. Hem pankek varmış ve bu varmış. Evet yani yerim bunu Allah. Kalkıyor ya. Evet arkadaşlar, videomuza bir kişi daha geldi. Burada benim iki kuzenim var. Birisi abi de. İstersen İfa'cığım sen kendini tanıt.
Ben de İfa Küçük.
Evet, İfa Küçüktür arkadaşlar. Evet, iyi seyirler diyoruz ve arkadaşlar <laughs> birkaç kere videoyu <laughs> dondurmak zorunda kaldım çünkü arkadaşlar abi de bırakırsan bir anlatayım arkadaşlar, çünkü yani bu ikisi tabletimi gördü arkadaşlar. Çıldır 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 hepsi bir yere kaçıyor arkadaşlar. Evet, iyi seyirler. Of, bu bitti. Bir işleri nasıl bu kadar güzel yapabiliriz? Bu domates olmaz herhalde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Artık ne diyeyim arkadaşlar, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.